Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çocuklarla birlikte ev yapımı dondurma yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Biz de ilk defa deneyeceğiz. Şöyle çilekleri ve muzları doğrayıp dondurucuya attık. Bakalım şimdi hepsini makinamıza koyacağız. Ve dondurma hali alıncaya kadar bunları blenderdan geçireceğiz. Evet arkadaşlar, muzlarla çilekleri şimdi makinenin içine koyuyoruz. Dondurucudan çıkardık. Karışık yapacağız. Siz isterseniz sade de yapabilirsiniz. Ben biraz çözülmelerini bekledim açıkçası, makine bozulmasın diye.
Anne, krema da koyalım.
Tamam, koyacağız.
Olmasın diye. Onu en son.
Şöyle bir bakalım ne durumda. Evet, bazıları tam dibe karışmamış. Onları da karıştırıp tekrar çevireceğim. Ama çok güzel görünüyor. Ben makine... Evet, bir daha çalıştıracağım. Evet, tekrar bakalım. Gerçekten çok iyi görünüyor. Bir tane tatlı kaşığı alabilir miyim? Sarı olanı.
Şöyle bir kıvamına bakalım. Evet arkadaşlar. Kıvamı gayet güzel. Tam yenilebilir durumda. Hemen dondurma kaplarımızın içerisine koyup Eylül'cüm krema koyarsak eriyecek. Eylül krema koymamı istiyor.
Bir kaşık.
Neyse onun hatırı için şöyle bir kaşık kadar krema koyuyorum. Sıvı krema. Ve tekrar karıştırıyoruz. Evet, Eylül'ü de kırmadık. Kremasını da koyduk. Şu şekilde çıkarıyorum. Şimdi dondurma kaplarına koyabiliriz. Çocuklar sabırsızlanıyor. Hadi dondurma kaplarını getirin.
Dondurma.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Anne geçen aldığımızın kabı nerede?
Durun bir dakika, hemen koyacağım. Evet arkadaşlar, şöyle 75-80 gram da çikolatamız var. Elime bulaşmasın diye bu şekilde kırıyorum. İsterseniz herhangi bir başka bir şey yardımıyla da kırabilirsiniz. Dondurmaların üstüne mi koyalım, içine mi atayım hepsini?
İçine. Üstüne.
Tamam, biraz biraz büyük büyük parçalar oldu ama olsun.
Anne. Bunu alır.
Yok kızım, gerek yok. Evet, bıçak yardımıyla biraz daha küçültmeye çalışacağım. Evet, çocuklar hayatında <laughs> dondurma görmemiş gibi sabırsız. Tabii ev yapımı olunca, anneleri yapınca değil mi Eylül? Mira.
Evet, bir parça alabilir miyim?
Alabilirsin.
Evet, hepsini bu şekilde yapıp içine atıyorum. Bu arada biz biraz beklettiğimiz için görüyorsunuz arkadaşlar, yumuşak kıvamlı oldu. Bunu daha sonra dondurucuya atıp biraz daha kıvamını arttırabilirsiniz. Ama çocuklar çok sabırsız olduğu için ben dondurucuya atıp bekletmeyeceğim. Hemen onlar için şöyle külahlarda hazırlıyorum. Bu arada tadının biraz daha şekerli olmasını istiyorsanız tatlandırıcı olarak bal kullanabilirsiniz. Ama az önce tadına baktık. Gayet meyve şekeri yeterli olmuş. Evet, hepsini bu şekilde <laughs> Mira sabırsızlanıyor. Hemen Mira'nınkini veriyorum. <laughs> Afiyet olsun Mira. Bayağı erimeye başladı. Gayet güzel oldu. Bu da Eylül'ün. Eylül al.